Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar %99 hata sabotaj oyununu oynuyoruz ve yani Squid Game'deki cam köprü oynuyoruz. Bu arada ben bunu bir kere kazanıp böyle şeyler aldım. Ay arkadaşlar. Neler neler aldım, neler neler. Evet arkadaşlar. Ay, arkadaşlar. Arkadaşlar düşüyordum. Bakın arkadaşlar neler aldım. Ben varım arkadaşlar. Worker. Özel sıradan almışım bir tane. Şöyle sıradan bayağı var sıradan. Sıradan bunları almışım arkadaşlar. Sıradan ha bir de bu var. Sonra nadirden ne almışız? Nadirden şöyle bir ip almışız. Ender'den de bu mavi de almışım. Efsanevi almamışım. Mix'i de alamamışım. Ben böyle bundanım arkadaşlar. Evet, ilk şeyimiz şöyle. Hiç konuşmadan giderim. Hiç konuşmadan değil de bayağı ara sıra konuşacağım arkadaşlar. Bu arada şimdiden videoya daha yeni başladık fakat abone olup like atmayı unutmayın. <gasps> Arkadaşlar şurayı bilmeden atladım. <gasps> Abi gidiyorum. Evet arkadaşlar. Vallahi bu morlu buraya kadar iyi geldi. Kız cesaretliymiş. Bu kız hele çok cesaretli. Oha. Şu anda arkadaşlar çok hızlı gittik ve gerçekten büyük ikramiye görebiliyorum gibi bir şey. Oha arkadaşlar inanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar, inanamıyorum. Ha birisi lider, bakar mısınız? Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar sonra büyük ikramiye bakın. Bu arada arkadaşlar büyük ikramiyenin ne kadar olduğu şurada gösteriliyor arkadaşlar. Sol diyor bir de sol. Oh. Ama sağymış.
Sat. Bence ön. Ön dedim arkadaşlar. Ön. Bence şimdi çapraza. Dur, çapraz diyelim. Çok kişi ön diyor da ben çapraz diyorum. Arkadaşlar şöyle atlıyormuş gibi yapıp. <laughs> Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Ben çapraz diyorum, biri gitsin. Bu arada arkadaşlar bir kız bana katıldı. Arkadaşlar! Hayır! Arkadaşlar! Of hayır ya. Of ya, oraya kadar çok hızlandım. Aynı şey yine oldu. Oğlum tövbe. Tamam arkadaşlar, heyecan yok. Ya ben oraya kadar gidip gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyoruz fakat sadece buraya kadar gelebildik. Allah'ım ya Rabbim ya. Oha. Birileri boş boş gidiyor arkadaşlar. Oğlum hadi siz Allah. Hadi la siz de oralara atlayıverin bari. Arkadaşlar gidiyormuşuz. Ödüm koptu. Kız çok iyi. Arkadaşlar neyse ya. Birazcık büyük ikramiyeye kadar gelelim de. Oha abi bu zombi. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu baştan aşağı böyle garip bir şey yani, zombi gibi. Ya abi çapraz çapraz.
Evet arkadaşlar, bunlara yardım etmeye çalışıyoruz. Ben bir durdum. Arkadaşlar şu anda bayağı kişi topladık. Oh, atlıyoruz. Arkadaşlar bayağı bir kişi topladık. Arkadaşlar bu valla mor mor çok garip. Ya az önce o mor şeyi çok iyi gidiyordu ya. Arkadaşlar büyük ikramiye de yaklaşmıyor gibi. Ya gel kızım gel. Unuttun mu? Şşt. Bak böyle yardımlaşıyoruz arkadaşlar. Yardımlaşa yardımlaşa kişi topluyoruz ve adamın kafası yok. Arkadaşlar şu adamın kafası yok. Unuttun mu ne? Bak böyle böyle. Kafayı sıyırmış gerçekten. Oğlum düz atlayın ya. Düz diyecektim. Arkadaşlar gerçekten de düz atladılar. Düz. Bence bir daha düz. Düz abicim düz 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 düz. Ha. Düz. Oğlum düz atlasanıza. Oo, bizimkilere bayağı yardımda bulunmuşuz. Bizimkiler bayağı yardım yemiş. Çok güzel yardımlaşmış. Oğlum kız kaldı ya la orada. Dur ne? <gasps> Arkadaşlar büyük ikramiye çok yakın birileri var ama biz de yakın değiliz. Yakın gibi değiliz. Kızım atla işte ya. Gel. Evet arkadaşlar böyle yardımlaşa yardımlaşa. Bu arada abone olup bana like atmayı unutmayın. Unutanlar için söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben sürekli yani bazen bak videoya dalarım, tamam mı? Abone olup like atmayı unuturum. Bazen de unutmam. Dur şöyle. Çaprazadır ya. Arkadaşlar çok güzel durdum, ayaklara bakar mısınız? Hadi geç geç la, geç geç la. Bunlar da var ya olmasa. <gasps> Arkadaşlar çok hızlı, buraya kadar çok hızlı ilerledi. İnanamıyorum.
Anam. Şuradan mı? Buradan gel kız. Oh, penguencik teşekkürler de. Abicim penguen yardım etti bana. Oyuna penguenler de mi giriyordu? <laughs> Evet, onlar da yavaş yavaş gelmeye başladı. Kızım hadi sene sen de yani. O en arkada kalmış ama yani yardım edemeyeceğim. <gasps> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok gıcık bir oyun. Siz dikkat edin, gerçekten çok gıcık. Oy, gidiyordum ya. Ya arkadaşlar ya en baştayım ya. Bir dakika durduruyorum. Arkadaşlar sanırım yine aynı yere kadar gelebildik bilemeyeceğim. Abi çok fazla giden oluyor ya. Bir de biraz az kişiyiz. Deminden daha çok kişiydik ve işlerinden gittim. Tabii bir de şu aralar var ya, bu aralar. Bu araları böyle bu şekilde kapatsalar daha iyi olurmuş. Bak mesela ben çok rahat şu anda kapatabiliyorum, boyayabiliyorum. Böyle kapatsanız bu araları. <gasps> Tövbe bismillah gidiyordum. Ay arkadaşlar içime sinmiyor. Arkadaşlar gidiyordu. Lan aramızda hırsız var. Şöyle sinsi sinsi ilerliyor. Oğlum hadi la. Hadi la ya. Hadi la. Bak burası he, unutmayın. <gasps> Uy. Yardım edin lan, yardım edin. Oğlum çok az kişi kaldı. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Lan. Dur. Bismillah. Aha. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Sonuna kadar gelmiştim bir kere. Bugün de arkadaşlar bu arada like atın da bari sonuna kadar gelelim, güçlenelim ya. Vallahi çok zor abi, çok zor işim.
Arkadaşlar birilerini toplamaya çalışıyoruz. Kardeşim dümdüz gelin. Evet evet dümdüz. Kardeşim dümdüz dümdüz. Dümdüz gel. Dümdüz gel. Kaçtı la. Oğlum sadece bununla ben mi varım? Ya tövbe tövbe. Nereye gitti lan o? Oğlum tövbe tövbe bir yardım edin. Ya bir yardım edin oğlum. Arkadaşlar. Ya 3 kişiyiz. Al 2 kaldı. Hakkınızı helal edin. Doğru la, ben adamlara yardım ediyorum. Niye beni yalnız bıraktın? Yan işte gidiyorum. Hiçbir şey demeden öyle bir şarkı var ya. Unuttum. Unuttum. Ya arkadaşlar ya. Öldüm gittim ya. Evet. Abi. Abi çok zor bu. Karakterimi değiştireyim la. Sürekli bununla mı duracağım? Dur bakayım ne olabilir? Dur dur. Yanlış yaptım. Bu ne? Ha. Ey Allah'ım, yine kilidini açmam gerekiyor. Bu ne? Player. Ya ben 67 player 67 istiyorum ya. Neyse arkadaşlar şöyle şekline bürünelim. Hep de şu şekilde adamlar var.
Arkadaşlar, kimse beni ölüme terk etmesin. Arkadaşlar, kimse beni ölüme terk etmesin lütfen. Yalnız başıma gitmek istemiyorum bu yollardan. Sonunda. Kimse bizi ölüme terk etmesin. Kimse bizi ölüme terk etmesin. Evet, beni ölüme terk etmediğiniz için buraya kadar teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, siz de bir like atın yani. Like atmak bu kadar zor değil la. Vallahi bu kadar zor değil. Hiç zor değil. Vallahi la. Bak. Şöyle bir tane like yapan bir el var. Tam çizemiyorum da. Ama neyse ya, buna tıklayacaksın abicim ya, bu kadar. Bu kadar basit yani, buna tıklayacaksın ya. Şöyle bak, şöyle. Şöyle bir tane şurası parmak olsun. Buna tıklayacaksın işte ya. Buna böyle tıklayacaksın işte, en basit. Kardeşim. Önde kardeşim. Sana diyorum bir yol göstersin. Bak şu sarı Suki cesaretliymiş. Ondan atladı bak. Sen yol göstermesen hiç kimse cesaretini göstermeyecek. Veya boş boşuna ölmeyecek. He bak, Squid olarak gösteriyoruz. Hadi la, şurada 3 tane kalmış, onu da yapıverirsin bari. Neyse arkadaşlar, ben bunlara yardım edeyim. Oha. Kız ta nereye geçti? Hadi gelin aralıksız aralıksız. Aha, arkadan penguen geliyor. Geç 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 abicim, gel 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 gel. Sen oraya kadar nasıl geldin ya? Şurası şurası. Değil. Arkadaşlar ya, bundan çok var. Ben kendi şeklime bürünüyorum. Kendim oldum. Bakın. Kaşım. Arkadaşım. Bak burası. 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 Kaşım. Ya şu da gelmiyor ya. Arkadaşlar, büyük ikramiyeye tekrardan yaklaştık. Bir dakika, biraz daha yaklaşalım. Ben dur. Ya arkadaşlar ya. Bir tane hani şu geride kalan arkadaşımız vardı ya. Ona yardım edeyim derken öldüm ya. Of of. Arkadaşlar of ya. Neyse arkadaşlar, burada bari bitirelim. Ya, giremiyor muyum?
Bu kapı kilitli. Arkadaşlar, işte oyunun sonu böyle. Ben bir kere oyunun sonuna girdiğim için burası herhalde müdürün yeri. Ha? Arkadaşlar, burada bir sürü para var. Burada fazla durmayalım. Çok hızsız. Neyse arkadaşlar, şöyle güzel bir konforda bitirelim videomuzu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Şu korkunç yeri görmek istemiyorum. Neyse ya, tekrardan girelim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Konforumuzu da bitiriyoruz. Evet, müdür konforunda. Şurası neresi? Heh. Evet arkadaşlar. Abi seninle fotoğraf çekinebilir miyiz? Sonra çekiniriz lan. Videomu bitir şimdi. Ya, tamam abi ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abi fotoğraf çektirmeyecek herhalde. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunun serisinin gelmesini istiyorsanız kaç like gelsin bu videoya? Bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar veya daha fazla gelirse bunun serisini çekeceğim arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi bay bay.